Ekin Mert ile Melisa Şenolsun aşk mı yaşıyor? Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Geçtiğimiz yıllarda, meslektaşı Melisa Döngel ile, aşk yaşayan oyuncu Ekin Mert'in, şimdilerde kalbini bir başka oyuncu, Melisa Şenolsun'a kaptırdığı konuşuluyor. Ekin Mert'in, geçtiğimiz aylarda, ünlü işletmeci Umut Evirgen'le olan ilişkisini noktalayan, Melisa Şenolsun'la yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Bir dönem Hande Erçel, Melisa Döngel ve Eliz Sakuçoğlu gibi ünlü isimlerle aşk yaşayan Ekin Mert ile Şenolsun'un, geçtiğimiz günlerde Cihangir'de birlikte eğlendiği öne sürüldü. Takvim gazetesinden Doğan Savaş'ın özel haberine göre, gece geç saatlerde, sokakta sarmaş dolaş yürüyen Ekin Mert ve Şenolsun'u görenler şaştı kaldı. İddiaya göre, iki bin on dokuz yılında, güzel oyuncu Melisa Döngel ile, fırtınalı bir aşk yaşayan Ekin Mert'in kalbinde, ikinci Melisa dönemi başlamış oldu. Son olarak, işletmeci Umut Evirgen'le birlikte olan, Melisa Şenolsun'un, çapkın işletmecinin, eski sevgilisi Tuba Büyüküstün'e attığı mesajları, yakalayınca ilişkisini sonlandırdığı haberleri çıkmıştı. Geçtiğimiz günlerde, Elle dergisine konuşan Şenolsun, çarpıcı açıklamalar yapmıştı. Aşkın, dengeni sarsmak üzerine kurulu olduğu sanrısından ibaret olmadığını ve gerçek aşkın, seni oluşunun en iyi haline taşımana yardım ettiğini düşünüyorum. Kalıcı mutluluk diye bir şey yok bence. Mutluluk, anlardan ibaret ve bunun sayısını arttırabilmekle, anda kalmayı arttırmakla mümkün. Bana göre an, olduğu haliyle güzel. Aile ilişkilerim, beni ben yapan unsurlar. Ailem, benim en büyük destekçim. Bu da, hayatta bana çok büyük bir güven ve konfor sağlıyor. Çok sık rüya görürüm. Hayal kurmanın da, ruhu beslediğini düşünüyorum.